Konuşmalarını yapmak için TÜBİTAK Başkan Yardımcısı Sayın İsmail Doğan'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanlarım, kıymetli girişimciler, değerli katılımcılar. Günümüzde bilim, teknoloji ve yenilik ekosisteminin oluşturulmasının ana aktörlerinden olan TÜBİTAK, ülkemizin stratejik ihtiyaçlarına gerçekleştirdiği Ar Ge çalışmaları ve yürüttüğü destek programları ile cevap vermektedir. Bu kapsamda girişimcilik ekosistemimizin güçlendirilmesi için de faaliyetlerimizi devam ettirmekteyiz. Ülkemizde girişimcilik ekosisteminin güçlendirilmesi hedefine sahip Girişimci İşadamları Vakfı tarafından düzenlenen, bugün ve yarın devam edecek Türkiye Girişimci Buluşması Fikirden Girişime iki bin yirmi üç etkinliğinde bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. TÜBİTAK fikirden yatırıma kadar tüm süreçlerde girişimcilere çeşitli katkılar ve destekler sunmaktadır. TÜBİTAK fikirden ürüne, üründen pazara kadar olan girişimcilik süreçlerini maddi desteklerin yanında eğitim, iş rehberliği, finans kaynaklarına erişim gibi çeşitli desteklerle de güçlendirmektedir. TÜBİTAK'ın girişimcilik ekosistemine yönelik desteklerinin başında malumunuz girişimcilik destek programımız B İ K gelmektedir. B İ K programı ile girişimcilerimizin teknoloji ve yenilik odaklı iş fikirlerini katma değer ve nitelikli istihdam oluşturma potansiyeli yüksek firmalara dönüştürülebilmeleri için fikir aşamasından pazara kadar olan faaliyetlerine destek sağlanmaktadır. Bu yıl Türkiye'nin ilk yatırım tabanlı girişimcilik destek programı olma özelliğini taşıyan iki bin yirmi üçe bir B İ K çağrısı açılmıştır. Desteklenmeye hak kazanacak girişimcilere destek tutarı TÜBİTAK B İ K fonu ile hisse karşılığında yatırım olarak aktarılacaktır. TÜBİTAK'ın birlikte geliştirme ve birlikte başarma yaklaşımı ile güncellenen yeni uygulayıcı kuruluş modelinde ise sektörel ve bölgesel işbirlikleri ile oluşturulan otuz yedi konsorsiyumda yüz kırk yedi uygulayıcı kuruluş bulunmaktadır. Uygulayıcı kuruluşlar girişimci hüviyetindeki kişilerden teknoloji odaklı iş fikri başvurularını almakta, değerlendirmekte, iş planı hazırlama desteği vermekte ve TÜBİTAK değerlendirmesine sunulmak üzere iş planı önerilerini seçmektedir.
Araştırma ve yenilik alanlarına ayrılan kamu kaynaklarının daha etkin ve verimli kullanılabilmesi amacıyla TÜBİTAK TEYDEB programları kapsamında desteklenen KOBİ'lerin ürün ve hizmetlerinin ticarileştirilmesi, yeni pazarlara girilmesi ve ihracat kapasitelerinin arttırılması için mentorluk mekanizmalarının oluşturulmasına yönelik Big Plus KOBİ Mentor Arayüz programını yürütmekteyiz. Big Plus programı ile mentorluk hizmeti alan KOBİ'lerin ticari olgunluk seviyesinde ve Ar-Ge ve yenilik kapasitesinde artış hedeflemekteyiz. Girişimcilik ekosistemimizin bir diğer önemli unsuru ise yatırım sürecidir. TÜBİTAK, başlangıç aşamasındaki teknoloji tabanlı KOBİ'lere girişim sermayesi sağlamaya yönelik fonların oluşmasına katkı sağlamaktadır. Teknoloji tabanlı erken aşama girişimler dünyadaki başarılı örneklerde de görüldüğü üzere çoğunlukla üniversiteler, araştırma merkezleri ve teknoparklardan çıkmakta ve bu girişimler yine bu kuruluşlarda teknoloji tabanlı girişimlere yatırım amacıyla oluşturulmuş fonlar tarafından desteklenmektedir. Türkiye'deki teknoloji tabanlı erken aşama girişimler de çoğunlukla üniversiteler ve teknoparklardan çıkmakla birlikte bu girişimleri erken aşamada fonlayacak girişim sermayesi fonlarının oluşturulması ve güçlendirilmesi ihtiyacı değerlendirilmektedir. Ülkemiz ekonomisine katma değer sağlayacak teknoloji tabanlı erken aşama girişimlere yatırım yapacak fonların teşvik edilmesi ve girişim sermayesi ekosisteminin geliştirilmesi amacıyla TÜBİTAK tarafından Tek InvestTR Girişim Sermayesi Destekleme Programı oluşturulmuştur. Programın sürdürülebilir bir şekilde işleyebilmesi amacıyla da TÜBİTAK ile Hazine ve Maliye Bakanlığı arasında işbirliği anlaşması imzalanmış. Tek InvestTR programı kapsamında üçü yurt dışında, ikisi Türkiye'de olmak üzere beş fon kurulmuş ve bu fonlar yatırımlarına başlamışlardır. Ar-Ge projeleri geliştiren şirketlerin proje harcamaları kapsamında ihtiyaç duyacakları finansmanın sağlanması, nitelikli istihdam oluşturma potansiyeli yüksek girişimlere dönüştürülmeleri ve ülkemizin ihtiyaç duyduğu teknolojilerde dışa bağımlılığın azaltılarak rekabet gücünün arttırılması amacıyla TÜBİTAK ile bankalar arasında da işbirliği protokolleri imzalanmakta. Bugüne kadar Ziraat Bankası ve Türkiye Ekonomi Bankaları ile işbirliği protokolleri imzalanmıştır. Türkiye'de temiz teknolojilerde yenilikçiliği ve yenilikçi temiz enerji teknolojisi girişimciliğini teşvik etmek üzere yürütülen faaliyetlerimizden birisi de Küresel Temiz Teknolojiler Girişimcilik Programı'dır. Programın ikinci fazı tasarlanmış olup proje sözleşmesi kurumumuz tarafından imzalanmış ve bu süreçte UNIDO ile işbirliği içerisinde yaklaşık on milyonun nakdi, sekiz milyonu ayni olmak üzere on sekiz milyon Amerikan doları bütçeli olarak programın yürütülmesi başlatılmıştır.
Sözlerimin buraya kadar olan kısmında da ifade ettiğim üzere girişimcilik ekosistemimizin sürdürülebilir bir yapıya kavuşması adına TÜBİTAK tarafından uçtan uca bir sistem kurgusu ile yola çıkılmıştır. Bu doğrultuda kurgulanan mekanizmalarla paydaşlarımızla birlikte Türkiye girişimcilik ekosistemimizin geliştirilmesi ve desteklenmesi adına bütüncül çalışmalar yürütmekteyiz. Benzer bir amaç ile Girişimci İşadamları Vakfı tarafından düzenlenen bu etkinliğin verimli geçmesini ve hayırlı sonuçlar üretmesini temenni eder, tüm katılımcıları saygılarımla selamlarım.